Kan vermedin. Önemli olan bu.
Ne önemi var anne? Nedim verdi. O bebeğin Nedim'den olmadığı anlaşılınca babam gidip sütçünün değil benim yakama yapışacak.
Soğukkanlı olmak zorundayız.
Bitti artık anne, bitti. Görmüyor musun?
Bitti. Peki bitti. Bittiyse neden gerçeği babana söylemedin?
Kaldırabileceğini bilsem söylerdim anne. Ya diğerlerinin ne durumda olduğu hiç umurunda bile değil değil mi senin? Sadece bizim başımıza gelecekleri düşünüyorsun. Babama nasıl bir utanç yaşatacağımla ilgilenmiyorsun bile, düşünmüyorsun bile. Ya babamı ezeceğim ben, babamı. Adamı Nedim'in suratına bakamaz hale getireceğim. Hele Cemre, onu öyle bir duruma düşüreceğim ki, öyle midesi bulanacak ki benden. Ben de evli kaldığı her saniye için utanç duyacak kız. Sadece kendi onurumu değil, onun da onurunu ayaklar altına almış olacağım.
Karısına güvenmeyen adam karısının yaptığı teste güvenir mi? Hem oğluna hem karısına güvenmeyen adam bana güvenecek değil ya. Sormayacak mısın sen bana? Ha? Agah Bey'in şüpheleri doğru mu demeyecek misin anne ha?
Sormam. Ben kızıma öyle şey sormam.
Seher, iyi misin? Bembeyazsın.
Agah Bey odasında mı?
Biliyorum. Dışarıdan nasıl gözüktüğümün farkındayım. Ama bari nerede olduğunu söyleyin. Nereye gitti? Neden gitti? Bir anda böyle ortadan kaybolması hiç normal değil. Ben her şeyi onun için yaptım. Bari nerede olduğunu bileyim.
Her şeyi. Sen her şeyi onun için yaptın, öyle mi? Doğru mu duydum gelin? O her şey neymiş bakalım?
Siz bana Nedim'in nerede olduğunu söyleyecek misiniz?
Sen benimle pazarlık mı yapıyorsun? O dilinin ucundaki her şey pazarlık yapacak kadar mühim bir şey, öyle mi?
Agah Bey!
Anne, bize biraz müsaade eder misin?
Sen bize müsaade edeceksin gelin. Şimdi çık bakalım dışarı.
Agah Bey, çok önemli bir şey konuşuyorduk.
Biz annenle konuşacağız.
Anne, iyi misin?
Gelin, çık dışarı dedim. Yüzünden belli. İçindeki kurt sana da düşmüş.
Ben senin içindeki o kurdu alır. Ben kızıma iftira attırmam.
Yanlış yaptık anne. Ya kimsenin yüzüne bakamayacağım ben. Babamın, Cemre'nin, Damla'nın, kendi kardeşimin bile yüzüne bakamayacağım anne. O çocuk bana baba diyerek büyüyecek ve ben o çocuğun bile yüzüne bakamayacağım.
Saçmalama, o çocuk sana baba falan demeyecek. E şu haline bak. Test sonucunu beklemeden çözüleceksin neredeyse. Topla artık kendini. Bu uçurumun kenarına ilk defa gelişimiz değil. Bunu da atlatırsak, hatta bunu da atlatırsak son da olmayacak.
Bunu atlatamayacağımızı çok iyi biliyorsun anne. Ne olacağını sen de biliyorsun. Sadece zaman kazanmaya çalışıyorsun. Biliyorum çünkü ben de aynısını yapıyorum.
Şu rahatlığa bak. Ay aklımı başımda tut ya Rabbi.
Babaanne, orada söylenip durmasana ya. Bavullarını hazırlasana. Bu bavulların hazırda beklemesi lazım. Kırıta kırıta köşke dönüyoruz diyorum sana.
Ha, kırıta kırıta ha? Kırıta kırıta öyle mi? E sonra ne olacak Ceren Hanım? Zil vereyim de takıp oyna bari. Şu kurduğun hayallere bak. Sen iyice kafayı yedin Ceren. Tamam, ben de kafamı dik tuttum kızına karşı. Kızın ayağı öyle değil. Agah Bey ne yapacak acaba? Bütün bu rezaletin üstüne oğlunu affeder mi zannediyorsun? Hadi bebeğe kıyamadı. Kıysa ne olacak ayol? Bunlarınki gösteriş. Bütün para, pul, mal, mülk hepsi Nedim Efendi'nin. Yarın öbür gün o beğenmediğin Nedim Efendi iyileşip ayağa kalkınca senden de o kızıldan da yaptıklarınızın acısını çıkartmayacak mı zannediyorsun? Sen şimdi güle oynaya topla bakayım bavulunu. Bakalım bu bavul köşke mi gidecek? Yoksa ta cehennemin dibine mi gidecek?
Öyle bir gözün dönmüş ki senin. Sen babalık nedir unutmuşsun. Benim kızımla kendi oğluna iftira atacak kadar gözün kararmış senin. Ben bu yüzden mi izlettim o görüntüleri sana? Bu yüzden mi kızımın kabahatini ortalığa döktüm? Sen o kabahati al, olmadık yerlere götür diye mi?
Seher, bak benim bu oğlum...
Senin oğlun benim kızımla evli. Benim iftira attığın kızımın ablasıyla evli.
İşte ben de bu sebeple sessiz sedasız olsun istedim ya Seher Hanım. Kurt benim içimde kalsın, su bulanmasın istedim. Ama seni hesap edemedim tabii.
Edemezsin. Ve eğer korktuğun gibiyse, eğer o iğrenç şüphe, işte o zaman ne beni ne yapacaklarımı hesap bile edemezsin Agah Bey.
Babanın izlediği görüntü küçücük bir kar tanesiydi. O küçücük kar tanesi babanın gözünü açtı, kar topu oldu. Çığ oldu. Bu iş bebekle kalmayacak. Bir gerçek diğerinin önünü açacak. İkimiz de gerçeklerin altında kalacağız.